Merhaba arkadaşlar, Ev Bitkilerim kanalından merhaba. Evime ve kanalıma hoş geldiniz. Tekrar burada olduğu için teşekkür ediyorum. Ve bugünkü video konumuz patos salon sarmaşığı. Patos salon sarmaşığı arkadaşlar sarmaşık ailesinden, salon bitkilerinden ve çok yıllık bir bitkidir. Çeşitli türleri ve çeşitleri vardır. Renk olarak farklı yaprak renkleri bulunmaktadır. Sarmaşık ailesinin en fazla ve en iyi gelişme gösteren bitkilerinden biridir. Ayrıca evlerde, iç ortamlarda ve dış ortamlarda aşırı don olayıyla karşılaşmadığı her yer, her ortam sıcaklığında yaşamayı başarabilen bir bitkidir. Sarmaşık ailesinden olduğu için ayrıca dallanma ve budaklanmasını istediği yöne, istediği şekle yapabilmektedir. Yalnız aynı şekilde söylediğim gibi sarmaşık ailesinden olduğu için mutlaka bir duvar, tel ya da bir çubuk ya da herhangi bir sarılabileceği bir alana doğru yönelir ve o yönde sarılarak ilerlemeye devam eder. Benim bu sarmaşık bitkim arkadaşlar, ben Migros'tan almıştım. Daha sonra getirdim. Böyle bir cam kavanozun içine dikmiştim. Ama artık burada bakın gördüğünüz gibi yaprakları yeni yeni, şurada da yeni yeni yaprak açıyor ama artık burası onun için iyi bir ortam değil. Çünkü istediği yöne gitmek isterken sıkışmış, yaprak açamıyor ve şu anda saksı değişimini yapacağız. Bahar da bunun için çok güzel bir zaman. Şimdi patos salon sarmaşığımızı şu içerisindeki desteğini arkadaşlar, şunu ben kendim yaptım. Nereden yaptım? Bu şeylerin streç filmlerin içerisinde çıkan o kalın karton yuvarlak şeyler oluyor. Rulo kağıtlar. Bu rulo kağıdı aldım. Bunun içerisine bir eski kırık tahta <laughs> kaşığım vardı. Onu geçirdim ve bu şekilde salon sarmaşığıma bir dayanak yapmak istedim ve çok da güzel oldu. Aslında bunu kendirip dolayarak ya da yosun dolayarak da yapılabiliyor. Fakat ben şimdilik sarmaşığım da küçük olduğu için bu şekilde bir destek yapmayı daha uygun buldum ve elimde de zaten o anda diğer şeyler yoktu. Sadece bunlar vardı malzeme olarak. Şimdi sarmaşığımızın dikimini yapacağız. Niye böyle büyük bir saksıya dikiyoruz? Çünkü sarmaşık sağdan soldan ve etraftan dallanarak ve budaklanarak büyüyecek olan bir bitki. Ve bu büyüme sırasında da yönünü belirleyip içindeki desteğe tutunduğu için sık sık saksı değişimi yapmak çok kolay olmuyor. Şu anda burada gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, şu anda burada gördüğünüz gibi şu anda yönlerini hep bir tarafa vermiş. Şöyle iple bağlamıştım. Şimdi onların hepsini açalım. Sarmaşığımızı çıkaralım.
Ve sarmaşığımızı kendi büyüyeceği saksısına aktaralım. Şimdi sarmaşığımız çok sağlıklı ve bayağı bir şey yapmış. Şöyle şuradaki şu ana iki dal vardı. Şu kalın olan iki ana dal vardı. Bu yandaki küçük yavruları yeniden çıkarmış. Fakat şimdi bizim yerimiz birazcık çıkması zor. Onun için önce bir toprağını hareketlendireceğiz. Şöyle köküne ben ceviz kabukları koymuştum. Şurada gördüğünüz gibi bunlar şeyi çok besliyor. Bu bitkilerin azot ihtiyacını karşılıyor ve köklerinde güzel gelişim sağlamasını sebep oluyor. Şöyle çıkarayım. Bu cam bir yoğurt kabıydı. Onun içerisine dikimini yapmıştım. Bu şekilde çıkardığımızda köklerinde hiçbir şekilde zedelenme olmuyor. Bakın komple köklerini bu şekilde sarmaşığımızı çıkardık. Şimdi saksımızı ayarlayalım. Sonra sarmaşığımızı ortasına yerleştirip ona göre bir dizayn verelim. Şimdi sarmaşığımızı şöyle şu kenara bir bırakalım ve hemen saksımızı hazırlayalım. Şimdi saksımıza neler koyacağız? Birincisi arkadaşlar, saksımıza dibine topraktan tasarruf etmek ve hava almasını sağlamak için bu şekilde köpük ekliyoruz. Ben birçok saksıma ceviz kabuğu, köpük ya da dışarıdan toplayıp yıkayıp dezenfekte ettiğim çakıl taşlarını koyuyorum. Hem topraktan tasarruf ediyorum hem de bitkim kökleri bu köpükler aralıklı kaldığı için ne kadar toprakta olsa da güzel bir şekilde hava almasını sağlıyor. Şimdi şöyle şu ceviz kabuklarımızı atalım içine. Şimdi üzerine toprak ekleyeceğiz. Toprağımızı biraz karışım yapalım. Karışım yaparken biraz arkadaşlar torf, biraz bahçe toprağı, biraz torf, şöyle bahçe toprağı. Burayı da oynattığımda kamerayı sallıyor.
Bu torfum da çok içinde vitamin ve mineralleri yüksek olan besleyici bir toprak. Ve şöyle de yapalım. Şu eski toprağını da yine değerlendirmiş olalım. Çünkü onun içinde kum da var. Canlı bitki kumum var bunun içinde. Şöyle boşaltalım. Evet. Şimdi kabımızı da boşalttıktan sonra bu şekilde toprağımıza tekrardan biraz bahçe toprağı ekleyelim. Ve daha sonra yumurta kabuklarımız vardı. Bu kuruttuğumuz yumurta kabuklarından ekliyoruz. Böyle. Şimdi sarmaşığımızı dikimi için ortaya yerleştirelim. Yalnız şöyle şuradan şöyle ayrımını yapacağım. Çünkü arkadaşlar çubuğunu şöyle kök ayrımlarını yaparak güzel bir dizaynla ekmek istiyorum. Şu anda 3 dal olarak 3 ayrı kök olarak çıktı. Evet. Şu anda çubuğumuzu da yerleştireceğiz. Evet. Ve sarmaşıklarımızı etrafına güzel bir şekilde koymamız gerekiyor. Köklerini zedelemeden. Toprak çok yumuşak. Zaten hemen koyduk. Tutundular. Şimdi bu şekilde şunu da düzeltmeye çalışayım. Şuradan kamerayı sallamamaya çalışıyorum. Tamam. Evet, bu şekilde yerleşimini yaptıktan sonra kenarlarından toprak takviyesine devam edeceğiz.